Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Bu hafta piyasalarda, küresel piyasalarda merkez bankalarının açıklayacağı faiz kararlarına odaklanmış durumda herkes. Avrupa Merkez Bankası, Japonya, Endonezya, Ukrayna, Güney Afrika, Türkiye gibi ülkelerden merkez bankalarından faiz kararları gelecek ve elbette Fed'in faiz kararı açıklanacak. Fed'in faiz kararı da önümüzdeki haftaya sarkacak. İçinde bulunduğumuz hafta itibariyle piyasalarda bir dalgalanma durumları genel olarak beklenilen yukarı aşağı volatilitenin yüksek olduğu bir hafta. Önemli trend dönüşümü yaşanacak olan bir dönem içerisine giriyoruz. Bunda dolar endeksi çok önemli bir yer kaplıyor. Dolar endeksindeki hareketin önümüzdeki bir yılda, 1,5 yılda hangi ürünlere ne şekilde etkiler yapabileceğinden bahsedeceğim. Dolar endeksindeki bu veri uzun vade zaman dilimlerinde esasen sinyaller veriyor. 2018'de, 2020'de yaşanılan kırılım dönemlerinde özellikle kripto para piyasasında yaşanabilecek büyük trend dönüşümlerini baz alarak anlattığım ürün idi dolar endeksi. Dolar endeksi neydi? Bilmeyenler için söylemek isterim. Doların diğer para birimlerine karşı gücünü gösteren endeks ve bu endeksin yükselmesi, bu endeksin ciddi anlamda yükselmesi paranın dolara akışını temsil eder. Aynı zamanda tersine olduğu durumda da dolar endeksindeki düşüş piyasalara para akışını temsil eder. Euro'da ciddi değer kaybı yaşandı dolar karşısında. Sterlin de öyle. Borsalar aynı şekilde ve kripto para piyasası aynı şekilde ciddi değer kaybetti dolar endeksinin bu yükselişinde. Bunun kaynağı elbette Fed'in yaptığı faiz artışları ve önümüzdeki dönemde de bu faiz artış rotasında ısrarcı olması yönünde yaptıkları beyanatlardı. Şimdi içinde bulunduğumuz dönemde bir önceki videoda bahsettiğim şey Amerika tarafında Fed'den kısa vade içerisinde 1-2 aylık dönem içerisinde artık faiz artış rotasında eli zayıflamaya başlayacak. Çünkü bir resesyon ihtimali var. Bu resesyon ihtimalinde de faiz artış rotasını bırakmak zorunda kalacak. Son konuştuğumuz buydu. Bunun dolar endeksinde teknik tarafta yansıması nedir? Bariz görünen bir durum var mı? Ondan bahsedeceğim. Piyasalara devasa yükselişler yaşatabilecek bir hareketin, bir trendin, bir temelin oluşumu içerisinde olup olmadığımızı sorgulamak istiyorum. Bunu teknik veri üzerinden göstermek istiyorum. Bu arada The Economist'in son kapaklarından biri düştü önüme bugün. Doğalgaza dikkat çeken bir fotoğraf paylaşmışlar. Kışın Avrupa'da problemler olabileceğiyle alakalı sinyaller veren, subliminal mesajlar veren bir fotoğraf paylaşılmış.
Esasen bu konuda Avrupa'ya çok dikkat çektiğimi biliyorsunuz bu dönemde. Rusya-Ukrayna krizinde en fazla etkilenen ülke oldu Avrupa ve bunun yansımalarını çok daha fazla görmedik. Euro dolar karşısında ciddi bir değer kaybetti. Evet, ama ülke bazında Avrupa'da daha fazla etkilerini göreceğiz. Geçim kaygıları yüzünden protestolar, eylemler yaşanabileceğini anlattım. Avrupa'da, Fransa'da son örnekleri de gelmeye başladı. Birçok ülkede protestolar, eylemler var. İnterneti açarsanız, Twitter'a şöyle bir bakarsanız bunları görürsünüz. Peki şimdi içinde bulunduğumuz dönemde anlattığım trend akışında bu temel veriler bizi teknik noktada ne kadar destekliyor, onlardan bahsedeceğim. Şimdi dolar endeksinin güncel görünümüne baktığımızda kritik bir alandan, kritik bir eşikten tepki yediği bir alan içerisindeyiz. Bu alan neden kritik? Hangi vadede kritik? Biraz daha uzun ölçekte bu grafiğe şöyle bir bakmak istiyorum. Dolar endeksindeki çok uzun vade zaman dilimi içerisinde bir yükselen kanal oluşumu yaptığını bariz bir şekilde görüyoruz. Bu yükselen kanalın başlangıç dönemi şu bölge 2008 dönemini bize gösteriyor. 2008 dönemi itibariyle bir yükselen kanal oluşumu içerisinde dolar endeksi. Burada tepki yediği olası bir tepe alan bölgesine gelmiş durumda dolar endeksi. Daha önceki şuradaki iki tane bölge, iki tane düşen trendi önceki videolarımda çok kez işledim. Kripto para piyasasında büyük düşüşü anlattığım, temel olarak baz aldığım alanlardan biriydi. Özellikle şu alanı sıkı takip edenler çok iyi bilir. 2021 Mart-Nisan döneminde kripto para piyasasında çok ciddi düşüşlerin başlayabileceği, çünkü dolar endeksinin yukarıya doğru hareket eden bir trendi başlatacağını, düşen bir trendten çıktığını anlattığım bölgeydi. Bu bölge itibariyle bir seneyi aşkın bir süreyle kripto para piyasasında düşen ve ayı sezonları içerisinde olduğumuz bir trendi işaret etti. Ve elbette dolar TL'nin gram altının yükselişinde de baz aldığım alanlardan biriydi. Benzer bir şekilde eski takipçilerin de hatırlayacağı üzere bu bölgedeki kırılımda ise 2018'in Ocak ayında bir tweet atmıştım. Bu kırılım öncesinde özellikle şu bölgede dip alanda olduğunu, Ocak-Şubat döneminde kripto para piyasasında bir ayı sezonu başlayacağı yönünde fikrimi beyan ettiğim alandı. Bu alanlar benim teknik olarak önüme orta uzun vadede ışık olan bölgeler ve seviyeler. Burada bu uzun vadeli oluşumu göstermekteki amacım uzun vadede bana ışık olabilecek durumu daha iyi izah edebilmek aslında. Burada dolar endeksinin yaptığı bu harekette burada 110 direnci seviyesine hemen hemen ulaşmış durumda. Bu bölgedeki yapabileceği harekette önümüzdeki dönemde Fed'in aksiyonları sonucunda faiz rotasından vazgeçmesi sonucunda bu bölgeden yeniden bu yükselen yapıdan aşağıya destek seviyesine gevşeme durumu söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. 2023 için böyle bir senaryom zaten vardı. Kripto para piyasasında büyük yükselişleri beklediğim sene olarak anlatmıştım. Hatta bunu 2021'de anlattım. Bu dolar endeksindeki son kırılımda 2021'de. Önümüzdeki dönem ortalama bir yıl kripto para piyasası adına çok yükselişler beklemiyorum. 2023'ü kendime hedef olarak addediyorum derken aslında kaba taslak olarak teknik veride de temel veride de kendime özel gerekçelerim var ve bunları da anlatıyorum. Dolar TL'nin önümüzdeki süreç içerisinde yapacağı o yükseliş hareketlerinde bu görünümlerin de baz olduğunu kabul etmek gerekir. Hani burada dolar endeksi düşerse dolar TL'de de düşüş gerçekleşir mi derseniz normal koşullarda gerçekleşmesi gerekir. Ama normal koşullar içerisinde değiliz. Neden değiliz? Çünkü bizim yapmamız gereken ekonomik gereklilikler vardı. Faiz artışı rotasına girmemiz gerekiyordu. Yapmadık. Bu alanda atılımlar, reformlar yapmamız gerekiyordu. Yapmadık. Sürdürülebilir bir sistem inşa etmedik. Bütün riskler üzerimize bindi. Kur korumalı mevduat özellikle çok büyük bir yük olarak CDS primlerimizi, risk primlerimizi artıran en önemli etmenler oldu. Bankalar zengin oldu. Bankaların %700'lere varan karlara ulaştığı bir dönemde olduk. Çünkü banka %14 ile devletten borç alıyor. Gidip devlete tekrar %20'nin üzerinde borç veriyor. İşlem yapılan döviz çiftlerinde, altın çiftlerinde makasların devasa şekilde açıldığı bir süreç yaşadık. Bankalar kazanacak elbette. Ve şu anda bizim boğuştuğumuz birçok problem olduğu için dolar endeksindeki bu olası gevşemeden dolar TL'nin gene de etkilenmemesi lazım diye düşünüyorum. Kur korumalı mevduat şu son yükselişlerden sonra kur korumalı mevduattaki yük daha da arttı. Risk primleri 900'lere ulaşmış durumda. Hani teorik olarak 1000 seviyesi aşılmış olan bir risk primi olduğunda ülkeler iflas etti diyerek oradan ele tek çekilir. Biz o alan içerisine, risk primleri anlamında o alan içerisine girmek üzereyiz. O alana doğru hareket ediyoruz. Yapılması gereken çok basit, yapılması gereken çok belli. Risk primlerimizi düşürebilmek için gerekli olan adımların atılması lazım. Elbette hala geç değil. Kur alıp başını gitse de ciddi bir yükseliş yapsa da hala bu önlemleri almak için geç değil. Peki şu anda bulunduğumuz alan içerisinde dolar TL'nin mevcut durumunda düşüş yönlü bir ihtimal var mı derseniz benim gözümde yok. Dolar TL'nin güncel görünümüne baktığımızda 17.33 haftalık kapanış anlamında önemliydi. Haftalık kapanış bu bölge üstünde geldi ve şu anda haftalık açılış içerisinde dolar TL'de yukarı yönlü baskıyı görüyorsunuz. Burada şu anda bulunduğu alanda dolar TL 17.22 17.33 alanını kendine destek edinecek olduğu bölgede olduğumuzu düşünüyorum. Bu alanda bir trend başlattı. Bu trendde yukarı yönlü agresif hareketlerin gerçekleşebileceği bir hafta içerisinden geçiyoruz. Önümüzdeki hafta FED toplantısı öncesinde bu hafta haftalık kapanış gelmeden kur üzerinde baskılar artacaktır. Yani çarşamba itibariyle dolar TL üzerindeki yukarı yönlü baskının daha fazla artmasını bekliyorum. Bunun temel nedeni de aslında çok basit. Zaten direnç üstünde kapanış yapan bir dolar TL kuru var. Teknik tarafta Temel tarafta Merkez Bankamızın faiz kararında faizi sabit bırakması genel beklenti. Çok çok büyük bir sürpriz olmazsa FED de zaten faiz artışı yapacak. Faiz artışı yapacağı için ekstra da bir baskı burada söz konusu. İki etmeni bir araya getirdiğimizde bariz görünen şey burada yukarı yönlü fitil şeklinde atakların yaşanabileceği bir süreç içerisine girdiğimizi bariz bir şekilde görebiliyoruz. Bunun gram altın tarafında etkisi nedir ona bakalım. Gram altın bu içinde bulunduğu alanda bu bölgeleri kendine dip destek oluşturmuş olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde Fed'in faiz artışı rotasında ons altında ufak tefek sallamalar, silkelemeler olsa dahi gram altın kendini muhafaza edeceği bir alanda. Bu bulunduğu alanlarda 950'li seviyelerden aşağıya atan ve bu hafta haftalık kapanışta 950'lerin altında kalan bir gram altın teknik olarak burada beklemediğimi söylemek isterim. Yukarıya baskın olacak hareketlerin içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. 975'li seviyeler bu haftaki hareketlerde denenebilir. Aynı şekilde gümüşün gram tarafında da 10.95 üstüne denemelerin yaşanacağı bir haftalık kapanış görebiliriz bu hafta. İçinde bulunduğumuz dönemde 1-2 aylık süreçte hani bu dolar endeksinden bahsettim ya video başında. Dolar endeksi kısa vadede o zirve alanlarda biraz daha durup biraz daha yıpratıp akabinde başlatacağı o bir yıllık belki bir düşen trend içerisinde piyasalarda birçok alanlarda değişimler olacaktır. Kripto para piyasasında yükseliş trendleri başlatacağını düşünürüm. Euro'nun dolar karşısında yeniden değer kazanacağını düşünürüm. Sterlinin kendini toplayacağını düşünürüm. Altının, gümüşün kendini toplayarak yukarı yönlü hareketlerini bariz bir şekilde göstereceğini düşünürüm. Borsalara paranın yeniden akacağını düşünürüm. Velhasıl tüm piyasalarda pozitif gelişmeleri sağlayabilecek en önemli odak nokta içerisinde olduğunu düşünüyorum dolar endeksinin. Bunun kripto para tarafında ilaveten farklı indikatörler, farklı alanlarda da tespit ve değerlendirmelerde yapıyorum. Onlardan da kısaca bahsedeceğim. Tether dominasyonunda bir gevşeme eğilimi var. Burada 6.5'taki destek seviyesi bölgesine kadar gelmiş durumda. Bu bölgeyi kırmadan bu bölge içerisinde yatay hareket ederse kripto para piyasası akümüle giden bir trendi izleyecek. Aynı alanlarda kısa vade zaman diliminden bahsediyorum. Aynı alanlarda hareket etmeye devam edecek. Buradaki kırılım altcoin'lere ve Bitcoin'e daha hızlı para akışını bize temsil edecek. Bu alandaki kırılımın gelmesi, dolar endeksindeki gevşemenin devam etmesi ve elbette bir de Bitcoin dominasyonu var. Bitcoin dominasyonu da daha önce bulunduğu alanda, bu alanı 4 defa yuvarlak içine almışım videolarda bahsederken 48'li seviyenin Bitcoin dominasyonu için önemli bir dönüş alanı olduğunu anlatarak belirttiğim bir direnç alanı. 48'den tepki yemiş, aşağıya doğru gevşeyen bir Bitcoin dominasyonu var. Bu Bitcoin dominasyonunda da bu bulunduğu alanda şu 38-39 seviyesinden daha aşağıya bir sarkma Bitcoin dominasyonunda çok beklediğimi söyleyemem. Peki bu bölgeden aşağıya çok bir gevşeme beklemiyorsam bunun sonucunda ne olur derseniz, bu Bitcoin dominasyonu ufak ufak buraya gevşerken altcoin'lere biraz daha fazla para akar ama bu destek kırılmayıp yeniden yukarı döndüğünde para ilk önce Bitcoin'e akar, Bitcoin'i yukarıya doğru taşır. Bunun teknik anlamda da reel gerçeği çok basit. Orta uzun vadeli yatırımlarınıza bakarsanız eğer, sık sık vurguladığım şeydir bu. Kısa vadeli al sat ayrı bir şey, uzun vadeli elde tutmak ayrı bir şey. Uzun vade için Bitcoin destek seviyesi bölgesi içerisine bir kere girdi. Önümüzdeki dönem içerisinde bir kere daha girmesi olası. Hani buradan kopacak gidecek diye bir garanti yok. Ama bu Bitcoin'in bu destek seviyesi içerisine girmesi, dolar endeksinin aynı dönemde zirveleri yapması, Fed'in politika anlamında sıkışması, birçok etken var ki birbirini tamamlayan uzun vadeli zaman diliminde, hani dolar endeksini baz alarak söylüyorum, uzun vadeli zaman diliminde 1-1,5 yıllık zaman diliminde kripto para piyasasına bir akışı yaşatacağını düşündüğüm verileri benim önüme koyduğunu düşünüyorum. Bitcoin'in burada bulunduğu alanda daha kısa vadede baktığımızda şu anda bulunduğu alanda Bitcoin ne yapıyor dediğimizde burada minimal bir direnç üstünde hareket ettiğini görüyoruz bu alan içerisinde. Daha yakından bakarsak bu alana, bu bölgede kırdığı alanı bir retest yapma hareketi içerisinde bu bölgenin altında kalırsa buradaki hareket son bulmuş olacak. Ama burada esasen benim beklentim şuydu. Şu destek seviyesine gevşedikten sonra ve bu zikzak hareketlerini yaparken 24.000 dolar bu bölgede test edilmeli. Hatta 28.000 dolar seviyelerine kadar uzanan bir hareket gelmesini beklediğimi anlatmıştım. Bu hareket gelmedi. Gelmedi derken düşüş de devam etmedi. Bu alanda yatay hareketine devam ediyor. Bu bölgede ancak şu 28 binli seviyelerde aylık kapanış görmemiz lazım ki yukarı yönlü trendlerin başladığını söyleyebilelim. Hani kısa vadedeki hareket alanı şu anda Bitcoin'in bu. Altcoin'ler adına hadi kırıldı, yükseliş trendleri başladı diyebileceğimiz bir hareket yok ama güzel hareketler olduğunu da kabul etmek lazım. Şimdi Ethereum'daki demirbaş altcoin'lerden Ethereum'daki destek seviyesi bu alan içerisinde 932 dolarlardaydı. Direnç olarak arada hiçbir bölge paylaşmadım bu alanda. Direkt 1735 dolar seviyesinin direnç olduğundan bahsetmiştim Ethereum'da. Direnç seviyesine ulaşmayı başarırsa destek direnç arasında %86 gibi bir fark olduğunu görüyorsunuz bu alanda. Ciddi bir atılım, ciddi bir hareket yapmış olacak. Ama ki Ethereum ya da diğer altcoin'lerde benim düşüncem, benim beklentim 2023 vadesi için uzun vadeli yatırım yapmaktan yana. Onda da yeni çıkacak projelere girmek, yeni projeleri değerlendirmek. Mesela S-Fund ve Seedify platformu vasıtasıyla yeni projeleri değerlendiriyorum. Yeni projelere giriş yapıyorum.
S-Fund'da burada bulunduğu alanda direnç üstünde S-Fund'ın yükselişlerinin daha da sertleşmesini beklerim. Seedify üzerinde yeni projeler çıkmaya devam ediyor. Yeni projelerden biri bu yürü kazan konseptinde olan Amazy diye bir token çıkıyor. Çok ciddi bir ilgi olduğunu gördüm. Çünkü ciddi borsalarla anlaşmalar sağlamışlar. Hacim anlamında top 5 içerisindeki iki borsayla anlaşma sağladık gibi duyuruları var. Muhtemel odur ki KuCoin'le bir giriş yapmayı planlıyorlar. Bu yürü kazan konseptindeki coinlerin genel olarak iyi fiyatlandığını görüyoruz. İyi fiyatlanmalar yapıyorlar. Son dönemin ana trendlerinden biri haline geldi bu. Seedify'da bunu değerlendirmiş. Bu token'ı ön satışla yatırımcılarına değerlendirme imkanı vermiş. Yani bu tarz ürünlerde çıktıktan sonra çok ciddi yükselişler yaptıktan sonra değerlendirmek yerine ön satışta vaktiyle pozisyon alıp değerlendirmek, küçük miktarlarla değerlendirmeler yapmak, uzun vadeli kazanç içinde planlar yapmak en makul, en mantıklı seçenekler olacaktır. Bu ilgiyi yakalamak lazım. Bu ilgiyi yakalarken de açgözlü olmamak lazım. Yani yükseliyor, yükseliyor. Gidip en tepeden değerlendirme yapıyor. Ondan sonra da gelip zarar ettim diyor. Bu hataya düşmeyin dostlar. Elbette yatırımlarınızı yapın ama makul ölçüyle küçük miktarlarla kendinize portföy oluşturarak gelecek bazlı bir şeyler yapmaya çalışın. Tüm paranızı bir yere iki yere koyduğunuz zaman orada kilitlenmiş hale geliyorsunuz. Bunun ana nedeni de insanlar açgözlülükle elindeki bütün parayı bu yükselecekmiş deyip gidip o projeye bağlaması, bütün parasını oraya yatırması. Bu hataya düşmeyin. Piyasa aldı başını gitti, yükseliyor dediğimiz an bile kenarda dolar, tether gibi nakit mevduatlar tutulması gerekli diye düşünüyorum. Kripto para piyasasında şu anda hava olumlu ama önümüzdeki hafta FED toplantısına kadar olumlu olacak gibi görünüyor. FED toplantısında neler gelecek, neler yaşanacakla alakalı kimse çok net değil. Risk ortamı devam ediyor. Yapılabilecek tek şey uzun vadeli yatırım yapıp uzun vadeli yatırımlara odaklanmak olacaktır bu dönemde. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.